Contentos, hemos, eh, creo que podíamos hacer bastantes más goles. Ellos han de- hecho dos goles increíbles, dos preciosos goles increíbles. Uh, pero habían llegado dos veces, nos habían marcado y nosotros yo creo que hemos tenido muchas oportunidades claras y al final pues eh, hemos, hemos fallado incluso un penalti. Pero estoy muy contento con la reacción del equipo, el día a día cada día es mejor. Ahora es como si para nosotros hubiéramos terminado un mes una, una pretemporada y, y es empezar de cero. Y con esta actitud estoy muy contento por la afición, porque sé que para ellos era un partido un poco especial, por toda la cúpula de, del club y, y nada, celebrarlo todos juntos, solo hoy porque mañana volvemos a entrenar y tenemos mucho trabajo por delante.
Hı hı. E, Bence güzel bir maç oldu. E, Bizim çok fazla fırsatımız vardı. Birçok pozisyon yakaladık. E, Onların da aslında e, çok güzel iki golleri oldu. E, Fakat az pozisyondan çıkarttıkları e, gollerdi bunlar. E, Biz e, güzel oynadık diye düşünüyorum. Genel olarak e, bir ay boyunca antrenman yaptık. Bu bir aylık antrenmanın sonucunda e, gerçekten kendimizi geliştirdiğimizi, böyle sezon öncesi gibi hazırlık yaptığımızı düşünüyorum ve onun sonuçlarını görmeye başladık. Meyvelerini topluyoruz. E, genel olarak e, maçın sonucundan da memnunum. E, geçen haftaki maçtan sonra bu hafta da e, üç puan almış olmamız güzel bir şey.
Özellikle hem Göztepe maçı hem de bu karşılaşma. Orada Emre Kılınç, Bafetimbi Gomis, bugün Gomis ve Babel.
Especialmente en el partido de Göztepe y en este partido, Bafetimbi Gomis y Emre Kılınç y Babel.
Hocanın oyuna müdahaleleri sonrası oyuncuların, yedekten giren oyuncuların katkısını nasıl yorumlar hocam?
Y después de que usted ha eh, hecho unos cambios, eh, había unos efectos en el campo. ¿Cómo eh, comentaría sobre eso?
Bueno, a veces los entrenadores eh, acertamos, a veces no, o sea, no, nunca sabes, ¿no? El otro día, por ejemplo, Emre saliendo del banquillo nos ayudó mucho y hoy Río, por ejemplo, y todos, Soso, Soso es Feghouli, también nos han ayudado mucho, todos los que han participado. O sea que a veces, yo cuando digo que me gusta hacer rotaciones, yo los veo cada día en el campo, intento sacar el mejor equipo posible y que los otros estén preparados para ayudar.
Hı hı. E, Bazen hocaların aldığı kararlar doğrudan etkileyebiliyor hakikaten sahayı. E, fakat işte e, hangi oyuncunun girdiği, hangisinin çıktığı o kadar da e, önemli olmayabiliyor. Bazen mesela e, Babel'i oyundan almak veya oyuna koymak e, aslında sonucu etkileyebiliyor. E, bu her oyuncu için değişebiliyor. Rotasyon yapıyorum ben bildiğiniz üzere. Rotasyonun e, pozitif etkileri olduğunu düşünüyorum. E, benim de normalde yaptığım şey bu.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Süper Lig'de bu hafta gerçekten çok çok güzel karşılaşmalar, tempolu pozisyonlu mücadeleler izliyoruz. Bu akşam da çok şey vadeden heyecanlı bir karşılaşmada Galatasaray Rizespor mücadelesinde beklediğimizden daha fazla gol, beklediğimizden daha fazla pozisyon, heyecan gördük. Galatasaray evinde Rizespor'u dört iki mağlup etmeyi başardı. İki penaltı vardı, bir tanesi golle sonuçlanmadı. Ee, ama inanılmaz gollerin olduğu hakikaten son dönemin en iyi karşılaşmalarından bir tanesiydi. Hem Rizespor'u hem Galatasaray'ı kutlamak lazım. Atılan neredeyse bütün goller E, çok güzel şık gollerde, hele hele Galatasaray'ın attığı bir üçüncü gol, Van Aanholt'un attığı üçüncü gol e, inanılmaz bir goldü. Dar alanda harika paslaşmalar yaptı Sarı Kırmızılılar ve e, bu güzel golle skor üç ikiye geldi. Son dakikalarda da Gomis penaltıyı kaçırmasına rağmen karşı karşıya pozisyonu iyi değerlendirdi ve skoru tayin eden golü kazandırdı. Tabii Gedson Fernandes ve Tyler Boyd'un gollerini de Rizespor adına unutmamak lazım. Uzak mesafeli çok şık gollerdi. Yani özet geldiği zaman dolu dolu gollere e, izleyebileceksiniz. E, adeta futbola doyacaksınız. Tabii tartışılacak çok pozisyon var, tartışılacak e, belki de tercihler de var e, tek tek adamlar açısından, bunları da konuşacağız ama bir gerçek var ki Sarı Kırmızılılar çok önemli bir noktadan çıktılar. Özellikle alt sıralardan kurtulmak isterken Galatasaray yine çekiştiği Rizespor'u da e, puan anlamında e, geride bıraktı. Rizespor'un da artık zor günler beklediğini söylemek mümkün ama Sarı Kırmızılar biraz olsun nefes aldı. otuz beş puana geldi. E, maçta konuşulacak çok şey var. Ben sözü fazla uzatmayayım. Alp Hocam sizinle başlayalım isterseniz. Devre arasında da konuşmuştuk.
Evet.
Siz değerlendirmelerinizi yapın. Yine sorularla da ben yönlendireceğim.
E, devre arasında seninle yaptığımız değerlendirmede oyunun ikinci yarıda e, hocanın hamleleri üzerinden konuşmuştuk ve yapacağı hamlelerin skora e, tesir edeceği bir maç olacak demiştik. Bana göre başlangıç on birinde hatalı seçimler vardı. E, Domenech'in seçimlerine, hatalı ilk on bir seçimine rağmen maçı kurtaran, maçı biraz daha son dakikalarda kolaylaştıran yaptığı üç hamle oldu. Babel gol, Gomis gol, Feghouli muhteşem iki asist. Bunlar oyuna sonradan girip skorun e, yaşanan krizi çözen, bundan sonra oluşabilecek birçok yönetimsel krizleri de çözen bir e, skor elde ettirdiler takımlarına bu üçlü. Maçın geneline baktığımız zaman da kalesinde çok fazla pozisyon vermeyen bir Galatasaray. İlk yarıda e, rakip ceza alanında on beş kere buluşan bir Galatasaray ama Rizespor'un Galatasaray'ın ceza alanına sadece iki kere geldiği, iki kere gelebildiği bir ilk yarı izledik. Bu nedenle de e, şunu söylemek gerekiyor. Galatasaray bu galibiyetle birçok sıkıntısını geride bıraktı ama e, bir şey, bir sıkıntı daha su yüzüne çıktı ki bu benim e, şahsi görüşüm. Bunlardan en önemlisi tabii ki bu teknik adamla Galatasaray önümüzdeki sezonun planlamasını nasıl yapacak? Devam edecek mi? Etmeyecek mi? Çünkü görünüyor ki elinde ilk on birde başlatmadığı oyuncular ya ister istemez e, sorguluyorsunuz. Yani Pulgar bu takıma alındı. İlk on birde başlayacaktı.
Yok. Gomis yok. E o zaman isteseydik alırdık ibaresini kullanan bir kulüp başkanı ve ona e, oynamamasını, e, oynamadığını bahane ederek, az maç oynadığını bahane ederek istemediğini dile getiren bir teknik adamın bugün karşısında Gedson vardı. Ve Gedson'un da ilk yarıdaki performansını gördük. İkinci yarıda da yapılan özellikle sert müdahalelerden yılan bıkan bir Gedson'un ister istemez performansı da düştü. Ve şunu söylüyorum. Eğer kiralık döneminde bir oyuncuyu almayıp diğerini alıyorsanız o zaman aralarında bir fark olmalı. Sizin aldığınız daha değerli, daha kıymetli ve size daha çok katkı sağlayacak oyuncu olmalı. Ama görünüyor ki sen bunları oynatmıyorsun bile. Sen bunları ilk on birde düşünmüyorsun bile. Ha Gomis için şunu söyleyebilirsin. İşte maç performansı dersin. İşte geçen hafta son on dakika soktum. Şimdi elli beşte oyun aldım dersin. Ama ben de derim ki bu maçı kazanmak zorundaysan Gomis'i ilk on birde başlayabilirsin. Hadi başlamadın, Muhammed'le Gomis'i yan yana oynatılmayacak diye bir Kur'an ayeti mi var? Galatasaray Rizespor karşısında bu karşılaşmada çok rahat çift santrafor oynayabilirdi. Belki gol sıkıntısını çok daha önce çözebilirdi. Çünkü sizi gelip çok fazla rahatsız eden bir rakip yoktu. Toplasanız sizi işte e, siz öne geçtikten sonra artık can havliyle öne çıkan Rizespor biraz daha etkili olmaya çalıştı. Ama bir teknik adam sorunu bugün galibiyetten sonra bile bence Galatasaray'da görülmeli, ona göre tedbirler alınmalı.
Ayhan Hocam.
Şimdi bir defa e, iki takımı da kutlamak lazım <clears throat> ama Galatasaray hak ettiği bir maçı, bu sezonun inanılmaz geçen bir sezon Galatasaray için. Yani buraya notlarımı alırken e, maç devam ederken dedim ki Galatasaray'ın herhalde bir ya kurşun döktürmesi lazım ya da bir kurban kestirmesi lazım.
Bir kan akıtması lazım diyorsun yani.
Yani bir şeyin yapması lazım Galatasaray hakikaten. İnanılmaz bir sezon geçiriyor ama günün sonunda Galatasaray hak ettiği maçı penaltı kaçırmasına rağmen iki tane inanılmaz doksana giden bir top. Yani Galatasaray iki defa üç defa geliniyor. Ya gerçekten süper goller. Yani Galatasaray hem Rizespor'un attığı goller inanılmaz, hem Galatasaray'ın attığı gol, gollerin hepsi inanılmaz. Çok kalite goller, çok güzel bitirişler, çok güzel organizasyonlar. O yüzden izlemeyenlerin mutlaka bu golleri, bu performansı göz görmelerini ben e, istiyorum.
Özeti beklesinler yani.
Özeti mutlaka bek- be- beklesinler. Hak ediyor çünkü bu maç seyredilmeyi, bu goller seyredilmeyi hak ediyor. E, Galatasaray tabii ki içinde bulunduğu ortam olarak hakikaten çok zor bir sezonu e, geçirmeye çalışıyor. O yüzden de geçen haftaki Göztepe maçı ve bu haftaki Rizespor maçıyla beraber Galatasaray'ın bu sezonu en azından kurtardığını rahatlıkla söyleyebilirim. Galatasaray'da yapılan doğru hamleler vardı, yanlış hamleler vardı ama bugün Galatasaray'ın bu üç puana çok ihtiyacı vardı. Hakikaten çok ihtiyacı vardı. Galatasaraylı oyuncular da bunun hakkını verdiler. Yani çok istediler, çok arzu ettiler, çok mücadele ettiler. Çok agresiftiler. O agresifliği sana şöyle söyleyeyim.
on sekiz tane faul yapan bir Galatasaray galiba, yanılmıyorsam.
on sekizi de Jetson olabilir bu arada.
on dokuz taneymiş. on sekiz.
on dokuz faul, on beş tane de Rizespor'un faulü var.
Bakın Galatasaray'ın geçen haftalarda konuştuğumuz zaman üç tane beş tane hatta bir devre arasında bir tane faul yaptığı maçtan bahsederken şu an Galatasaray on dokuz tane faul yapıyor içeride oynadığı bu maç.
Temastan kaçan bir Galatasaray'dan bahsediyorduk o zaman.
Bu ne demek? Evet, bu ne demek? Demek ki bu takım bugün istedi, arzuladı ve kazandı. İşin teknik, taktik boyutuna birazdan gene gireriz ama öyle bir sezon yaşıyor ki Galatasaray, bu maçı kazanmak Galatasaray adına farzdı.
Bir